Bravo six. Going dark.
B F altı sezon bir güncellemesi bütün detayları burada. Oyun daha çıkmadan ilk sezonun tarihleri, içerikleri ve modları belli oldu. Blog yazısı da yayınlandı ve işin güzel yanı sezon bir tamamen ücretsiz olacak. Tabii ki de oyun satın almanız gerekiyor ama tüm oynanış içerikleri ücretsiz olacak. B F altı on Ekim'de çıkacak. Sezon bir güncellemesi ise yirmi sekiz Ekim'de başlıyor. Bütün detayları sizlere paylaşıyorum. Bu tarz içerikleri seviyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Rehber videoları olsun, B F altı deneyiminizi geliştirecek yeni bilgileri ve meta silahları olsun bu kanalda paylaşıyorum. Oyunun Battle Royale kısmına bakarsak da bu konu hakkında gerçekten çok heyecanlıyım. Warzone'un içerik kıtlığına ilaç gibi gelecektir. B R modu içinde herhangi bir resmi tarih maalesef yok. on Ekim'de canlı yayında olacağım. Canlı yayında da YouTube'da hepinizi bekliyorum. Çayınızı, kahvenizi hazırlayın. Sezon bir detaylarına geçelim. Videomuza başlayalım. Öncelikle B F altı çıkış lansmanında dokuz haritayla geliyor. Sezon bir güncellemesinde yirmi sekiz Ekim'de başlıyor ve yepyeni haritalar, yeni modlar ve silahlarla, araçlarla geliyorlar. Yeni haritamız Blackwell Fields, Kaliforniya çölünde yeniden aktif edilmiş bir Amerikan hava üssünde geçiyor. Pax Armada adlı grup NATO hedeflerine saldırıyor. Bu haritada kara ve hava araçları mevcut. Yani klasik Battlefield kaosu tam gazla devam edecek. Görsellerde petrol pompaları mevcut, açık alanlar, hava pistleri var. Tam sniperların ve pilotların ve ayrıca de tankçıların cennet alanı olacak. Yeni oyun modu ise Strike Point. Bu mod tamamen dört ve dört taktiksel çatışmalara odaklanıyor. Küçük ama yoğun haritalarda tek canlı oynuyorsunuz. Ölen eleniyor. Her turda bir hedefi ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Yani bir nevi C S tarzı veya işte Call of Duty tarzı bir round sistemi var. Bu da demek oluyor ki hızlı rekabetçi ve takım oyuna dayalı bir mod bizi bekliyor olacak. Yeni araç A P C Traverser Mark iki, dört kişilik zırhlı personel taşıyıcı, bir sürücü, bir tavan topçusu ve iki yandan ateş eden yolcusuyla beraber geliyor. Yani mobil kale ve tabii ki de yeni silahlar da geliyor olacak. S O R üç yüz S, Carbine silahı düşük atış hızına sahip ama yüksek hasarlı bir carbine. Minifix Sniper Rifle, Recon oyuncuları için hafif hızlı tepki veren bir keskin nişancı tüfeği. G G H yirmi iki Sidearm, yüksek mermi kapasitesi, hızlı ateş ama düşük hasar veriyor. Yeni eklentiler ise Rail Cover L P V O. L P V O yani Low Power Variable Optic, yakın ve orta menzili esneklik sağlıyor. Kısacası silah özelleştirmesi için bir seviye daha derinleşiyor. Sezon birin güncellemesinin ikinci fazında ise on sekiz Kasım'da geliyor ve California Residence adlı yeni bir harita gelecek. Yeni harita Eastwood bölgesinde bu kez şehirden uzak sessiz bir bölgede geçiyor olacak. Yeni modumuz ise sabotaj olacak. sekize sekiz oynanıyor. Amaç ise düşmanın belirli bölgelerini imha etmek. Bir tur saldırıp bir tur savunma, sonunda en fazla hedefi patlatan takım kazanıyor olacak. Ve Battlefield dört oyuncuların unutmadığı bir özellik geri dönüyor. Battle Pickups. Haritada rastgele çıkan güçlü ama sınırlı mühimmatlı özel silahlar. Yani o efsanevi Battlefield momentları geri dönüyor. Minigun buldum vesaire veya işte özel bir sniper buldunuz. Bu tarz özel silahlar da yer alacakmış. Yeni silahlar D B on iki Shotgun, çift namlulu pompalı tüfek, her tetik çekişinde farklı bir namlu ateşleniyor.
M üç yüz yirmi yedi Trade Revolver, sekiz mermili yavaş ama çok güçlü bir tabanca. Yakın mesafede adeta ölüm makinesi. Yeni eklenti de geliyor, Troy Angled Grip. Sezon bir güncellemesinin üçüncü fazında ise dokuz Aralık'ta Winter Offensive güncellemesi geliyor. Sezonun sonu Winter Offensive yani kış taarruzu olarak geçecek. dokuz Aralık'ta geliyor. Empire State haritasının tamamen kar altında olacak. Ya burada eğer ki Division oynayanlar varsa da Division ikide veya işte Division birdeki oyuncular buna sevinecektir. New York'un karlı versiyonunu görmek yani şu anda gerçekten çok güzel olacaktır eminim. Yeni etkinlik ise Ice Lock Empire State olacak. Brooklyn donmuş durumda, kar fırtınası etkili, çevresel tehditler aktif. Yani hava durumu artık oyun mekaniklerinden biri haline geliyor. Bu etkinliğin adı Ice Lock Event ve Freeze adında özel bir oyun mekaniği içerecek. Yani belirli modlarda aktif olacak, muhtemelen ısı ve donma hasarıyla alakalı bir sistem olabilir. Büyük ihtimalle bir tür mekaniği çok oyunculuğa taşıyorlar. Yakın dövüş silahı da geliyor. Ice Climbing Axe yani buz tırmanış baltası. Tüm bunların yanında oyun ön sipariş edenler için de özel bonuslar da açıklandı. Phantom Edition alanlarda B F Pro Token alıyor. Özel asker kostümleri, silah paketleri ve Deluxe X P Boost elde edecek. Hem Phantom'da hem de Standard Edition alan herkes ise zaten Tombstone paketini alıyor. İçinde özel kostümler ve X P Boost seti var. Phantom Edition alırsanız da tüm içerikleri Battle Pass'e ulaşabilirsiniz ama içerikleri kasmanız lazım. Tabii ki de daha fazla detay öğrenmek için de bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Tüm detayları inceledim ve düşünün, bu sadece ilk sezon olacak. İki yeni harita, New York karlı etkinliği, yeni modlar, araçlar, altıdan fazla yeni silah, özel etkinlikler ve portal araçlarına eklenen tüm bu içerikler. B F altı belli ki canlı hizmet modelini ciddi biçimde büyütüyor. Umarım çıkışta sunucu sorunları minimum olur. Çünkü bu içerik planı gerçekten çok umut verici. B F iki bin kırk ikideki bedava Battle Pass'i de kastım. Bu ödüller de B F altıyı geçiyor olacak. O yüzden eğer ki hala kasmadıysanız bunu acele edin. Çünkü oyun çıkacağı zamanda da bazı ödüller, iki bin kırk ikideki bazı ödüller B F altıya geçiyor olacak. O yüzden Battle Pass'i hemen kasın çünkü Battle Pass bedava olacak. Evet dostlar, bütün detaylar bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. İçerikler hakkında neler düşünüyorsunuz? B F altı hakkında beklentileriniz nelerdir? Cuma günü canlı yayında olacağım. O yüzden herkes davetlidir. Bu tarz içerikleri de kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.